Evet işte kırmızı ve mavi takım.
Mavi gerçek gücünü buldu.
Vay vay vay, açıklamaya bak sen. Mavi gerçek gücünü buldu. İyi mi oldu yani?
Bence müthiş oldu abi.
Öyle mi?
Mutluyum.
Aa.
İnanılmaz.
Çok iyi.
Maviye bak sen ya.
Enerji müthiş.
Öz rengi.
Bir gerçek bir şey söyleyeyim abi.
Sen mavi mi zannediyorsun bunu?
Ya şu o zaman <laughs> öz Yeşil, su yeşili.
Ha, bravo tamam. Evet, buna mavi demeyelim de.
Yok değil.
Hemen satış. Satanlar direkt belli abi. Satanlar.
Görüyor musun Berkay'a bak Berkay'a. Vay be Berkay.
Kırmızı takım.
Bir şey sen bayağı kırmızı olmuşsun yalnız.
Acun abi yakışmış değil mi kırmızı?
Vallahi buradan
Yakışmış
Bence sana bir şey diyeyim Berkay, sana kırmızı daha çok yakışıyor.
Ama ben söylemiştim sana kırmızı yakışacak.
Hayır buradan
Kırmızı takıma çok yakıştın. Siz de kızlar özellikle siz de çok yakıştınız.
İşte bu.
Çok güzel bir takımız.
Ya Puma'ya da teşekkür ediyoruz bu arada. Gerçekten yani yakıyor şu anda renkler.
Çok güzel. Her şey
Benim rengim de çok güzel pembe. En sevdiğim renk.
Evet.
Sizi çok zor günler bekliyor abi, biliyorsunuz değil mi?
Evet evet aynı şeyleri biz de sizin için düşünüyorduk.
Yani çok zor günler bekliyor sizi.
Ayşe konuya ilgili bir şaka yapmayacak mısın?
Şakasız, şakasız bırakmaz bizi Ayşe böyle bir durumda.
Bence de.
Evet, e, Poyraz özellikle dedi ki Ayşe ve şakalar olmazsa herhangi bir motivasyonum kalmaz. E, lütfen Acun abi bizi ayırma dedi. E, evet gerçekten.
Teşekkürler Acun abi.
Çünkü öyle bir alışkanlık olmuş ki bilinç altında.
Evet.
Evet.
Potaya koydukları kişileri potanın ağzından kendi takımımıza aldık. Çok mutluyuz. İnşallah.
Aa, ne laflar var. Şaka maka değil. Bu bayağı laf sokma. Bunun adı bir şey söyleyeyim mi? Türkçe'de laf sokma biliyorsun.
Bir Berkay kardeşimiz karşıya.
Laf sokarken de
Kırmızı pek yakışmadı ama.
Evet, Berkay'a kırmızıyı yakıştıramadım.
Ayşe ile Baraka'da olmak da değişik.
Bayağı kendine yakıştırmış ama
Abi biz, biz Ayşe'yi de alırsın diye ümit ediyorduk ama neyse kaldı başımıza.
Abi ama bence
Yapacak bir şey yok.
Sen neler döndü burada, neler döndü. Neler döndü burada, inanamıyorum ya. İnanılmaz.
Ne yapıyorsun? Bir de dayıyla teyze olarak takımın en iyileriyiz falan diyorduk.
Canımsın biliyorsun, şaka yapıyorum bunu.
Evet artık herkes şaka yapabilir. Şu anda yeni bir başlangıç. Yani Survivor'ın ilk günü gibi görüyorum.
Günden daha
İlk gün böyle her şey güzel olur ya bak.
O heyecan var hepimizde.
Ya bir yorumlar geliyor şu anda, inanamazsınız.
Abi karşı takım için çok zor abi.
Evet.
Gerçekten çok zor yani. Bu takıma bakınca Allah kolaylık versin.
Öyle mi?
Allah'ın
Yani oyunları siz mi kazanırsınız?
Kesinlikle abi, kesinlikle yani.
Bu takımın enerjisini kimse de yok Acun abi.
Kesinlikle.
Yani karşıda bu enerjiyi göremezsin.
Efendim?
Karşıda bu enerjiyi göremezsin. Bizim takımın enerjisi kesinlikle.
Ciddi mi söylüyorsun?
Oyun vereceğimizi
Şu an yorumlar falan değil. Kalpler önemli.
Kurmuş vaziyettesin.
Yani sen de yapsan böyle mi yapardın takımda?
Ben yapsam bir ufak bir ufak <laughs> değişiklik yapardım. Ama çok iyi.
Ben de, ben de bir ufak değişiklik yapardım.
Mükemmel abi.
Onun dışında gayet güzel.
Sizin aklınız Berkay'da kaldı değil mi abi? Berkay'da kaldı.
Açık arttırma
Yazık Berkay.
Arkadaşlar
Bir şey söyleyeyim, ben geçen sene Berkan'ı hatırlıyorum. Takım değiştirdiği zaman Fişek gibi olmuştu biliyor musun?
Evet, ben de hatırladım.
O yüzden hani aklınız onda kaldı ama onun aklı sizde çok kalmamış gibi şu anda.
Ben
Ne?
Geliyorum, hazır olsunlar.
Oo!
Onlar bizim.
Evet.
Mavi yakıştı ya. Biz de birbirimize yakıştık.
Yakıştı, yakıştı, çok
Çeyrek finale kadar abi size bilemiyorum.
Acun Bey böyle çok yakın.
Kızlar, ayrıldık ama kusura bakma.
Alışık değil misin böyle şeylere?
Hayır, hiç alışık değilim.
Abi ben Ben ilk geldiğimiz gün sana şeyi sormuştum.
Peki.
Hani kırmızılara niye böyle bir kötülük yaptın diye sormuştum.
Takıma bakınca Kesinlikle
İkinci soruyu bugün tekrar soruyorum abi sana. Kırmızılara niye böyle bir kötülük yaptın diye.
Evet, bunlar Allah'ın lütfu gibi oldu falan.
Ya o kadar o kadar iyi takımsınız.
O kadar iyi takımız ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Yani sizin takım fena değil ha, ben sana söyleyeyim.
yani. Bir yanlışlık olmuş olmasın.
Abi ağlayacaklar şimdi abi, yapma lütfen, ağlayacaklar şimdi. Kıyamam. Çünkü orada iki tane, üç tane arkadaşımız
Ya biz en son, en son biz şeyi konuşuyorduk. Oraya bizim kemik kadro kaldığımızı biraz hatırlatalım bence.
O kemik kadroyu biz göndereli çok
Bir hatırlatalım da oraya.
Acun Bey, ben mavi takıma.
Ee,
Bunu yapalım.
İşte
Hadi Ali, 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 bir dakika, bir dakika Ali, takımın kaybederse ilk dokunulmazlıkta sana böyle yapacak.
Direkt öğrenmiş.
Aleyna! Aleyna!
Ali gel gel gel. Ali.
Aleyna girmesin yalnız.
Yalnız bir şey diyeceğim. Ben bunu yaptığımda ağlamayın ama karşı takım.
Hep beraber yapıyoruz.
Ali Yancı kamp bir ferahladı.
Ben şunu anladım. Kenetlenmiş iki takım görüyorum Dominik'te şu anda. Gerçekten.
Yok, direkt kenetlendi.
Yani seyircilerimiz de bunun farkında, sağ olsunlar. Yorumlar yazıyorlar. Aşırı güneş var bu arada. Kusura bakmayın. Ee, Acun demiş, devamlı okuyamadım ama bana diyor tabii.
Yanıyoruz.
Geçen sene siz canlı yayın açınca ben de yazıyordum, itiraf edeyim.
<laughs> Öyle mi? E tabii ne güzel işte. Bak dün yazdı.
Yazıyor muydun?
Öyle mi?
Ben de yazdım.
Dün yazdım, bugün buradasın, görüyor musun?
Kesinlikle ben de yazdım.
Hayat, ne oldum dememeli, ne olacağım demeli.
İşte bu. Bravo, alkışlar.
Bravo Ayşe.
Ayşe kaliteli espri.
Esprilerde kalite zirvede şu anda ya.
Abi burası süperdeyiz. Karşı takımdan ses de gelmiyor duyduğunuz üzere fazla.
Evet. Ben
Karşı takımdan fazla ses de gelmiyor abi gördüğünüz üzere. İçimizdeki İrlandalıları yolladık. Renkleri
o o o ba yok artık ya. İçimizdeki İrlandalıları yolladık diyor. Hani İrlandalı dese anlayacağım. İrlandalılar diyor. Korkunç şeyler olmaya başladı.
Ben de mi?
Ya işte
Böyle bir insan işte Dora
Ben, ben Alınmıyorum ben.
Dora yani bu yani. Yani Dora yani.
Ama o maçlarda fazla yüksek sesle bağırma.
Çok fazla takmamak lazım.
Ama sen de Tabii.
Şortun da değişmiş.
Bir değişmişsin sen.
Dora. Yani.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi.
Evet. Evet. Bir şey söyleyeceğim bu arada. E, oyuna çıkıyorsunuz bir on beş dakika sonra. Ödül oyunu. Evet.
Böyle güzel takımla böyle güzel bir keyifli oyunu.
Yani güzel bir ödül kazanıp
Galiba bir şey söyleyeceğim. Bizim devamlı buralardan millet haber almaya çalışıyor ya. Bu oyunu o kadar merak ediyorum ki gerçekten. Dayanamayıp ben bile patlatabilirim biliyor musun? Kendi kendimize. Kim kazandığı yani bir yayın yapıp söyleyebilirim. O kadar heyecanlıyım şu anda. Seyircilerimiz de sağ olsunlar gerçekten.
Son oyunu falan mesela çekebilirsiniz abi bence böyle.
Öyle mi?
Son oyun.
Ne güzel fikirlerim var. Seni alacağım prodüksiyona. Az kaldı. Ya, dokunulmazlık sembolünü ona ver. Son oyunu çek. Ne güzel ya Steven. Muazzamsın ya.
Tek tek sıkıntımız kafamızda abi. Biz bit- kafamıza bitirdiğimiz için oyunu inşallah E, parkurda bir şeyler bırakmışızdır yani. Gerçekten fazla güveniyoruz.
Merak etme.
Fazla güvenmiyoruz.
Ha, o kadar iyisiniz ki.
Evet.
Yani o yüzden kazanacaktan, kazanmanızdan emin olduğunuz için kaybedebilirsiniz.
Ya gerçekten öyle.
Olaya bak sen ya.
Hayır abi.
Böyle güzel takım.
Nasıl, nasıl bir açıklama oldu bu?
Hayır, yanlış açıklama oldu.
Ben şimdi karşı takıma bakıyorum. Bak Berkan. Berkan Berkan diyorum çünkü iki gündür Berkan'la birlikteyim. Sağ olsun bizim eve yıkıldı. Ee, neyse Berkay.
Giden geliyor.
Ee, her oyunu kazanabilecek güçte hemfikir misiniz?
Tabii ki.
Yani çıkacağı her oyunu alırsa sürprizlemeyiz.
Evet.
Onun yanında İsmail herhalde sormama gerek yok. İsmail parkurların önemli isimlerinden. Evet. Aleyna Çalışkan haftalarca aradığı şeyleri alamadı, süreyi alamadı. Hep potansiyel vardı.
Belki de içindeki potansiyeli şimdi çıkaracak, öyle mi Acun abi?
Ay şöyle, sizin onu best of'a koyduğunuz dönemleri hatırlayarak belki de kendisine olan o güven bir daha gelecek. Siz bir best of'a bir de potaya koyduğunuz için bu kızcağız ne olduğunu anlayamadı, tamam mı?
hmm.
Ne olduğunu...
Bu hafta
Evet. Efendim?
Gerçek yüzünü. Gerçek yüzünü şimdi gösterecek.
Hep kafamı karıştırdılar. Best of'a çık dediler, erkek potasıydı.
Yürü be.
Ya, ya yalnız bir şey söyleyeceğim. Geçen sene birisi de böyle gel burada kendini bulacaksın dediler. Sonra dur kim biliyorsun? Yunus Emre. Gel burada kendini buldun dediler. <laughs> Ertesi hafta gitti biliyorsun. Ne? Yok o kadar değil. Uzun kalmıştı biraz da. Peki şimdi öbür taraftan bakıyorum. Batuhan bana göre her oyunda bir kere atışlarda bütün aranızdaki en iyilerden biri. Soğukkanlılık yüksek. Oyunlarda da her zaman kazanmaya çıkar. Hemfikir miyiz?
Doğru.
Şimdi bu takımda e, Aleyna'yı da zaten biliyoruz. Sonuçta Aleyna Ayşe maçı desen ben yüzde elli elli derim. Hani Ayşe'nin öyle bir üstünlüğü olacağını düşünmüyorum. Sen düşünüyor musun?
Yok, siz öyle düşünüyorsanız tabii.
Bak nasıl ki var. Nasıl ki var.
Ben Ayşe'nin üstünlük kuracağını düşünüyorum.
Ayşe daha mı çok kazanacak?
Kesinlikle.
Toplam istatistikte.
Ben çok konuşmayı sevmiyorum ya.
Evet, kesinlikle. Buna bakalım.
İddia girmek ister misin?
Tamam girelim.
Ben giremem ki, ben program yapımcısıyım. Yani normalde hani öyle bir hakkı hakkı görmüyorum kendimde. Yarışmacı üzerine. Efendim?
Üzerine girelim. Bu saatten sonra.
Öyle mi?
Evet.
Tamam. Toplamda. Toplamda.
Evet.
Tamam Poyraz koy bir şey.
Tamam. Sen koy Acun abi, sen seç.
Tamam. İkinizin arasında mı? Bak.
Bu saatten sonra evet,
Senle giremiyoruz, Aleyna ile girelim o zaman.
Tamam yani ikinizin arasında Ayşe mi Aleyna mı da sen iddia giriyorsun, tamam mı?
Tamam. Tamam giriyorum.
Ee, Aleyna giriyor. Dur, e, neyi ben koyayım o zaman? Böyle bir on iki kişilik, on dört kişilik falan böyle bir yemek olsun.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Kaybeden e, benim söyleyeceğim bir yerde.
Tamam.
Tamam mı? <laughs> Tamam.
Tamam tamam anlaştık.
on iki kişilik. Böyle on on iki kişilik bir yemek yedirsin. Kabul mü?
Tamam.
Tamam. Ya, evet bitene kadar. Birisi veda edene kadar ya da finale kadar belki de bilmiyoruz.
Şu andan itibaren başlayacağız ama.
Evet karşılıklı oynayacaksınız, istatistik sayacağız. Tamam mı?
Okey, varım.
Buna hemfikirsin.
Hemfikirim.
Tamam, son dört koltuğunda bana açıklarsınız o zaman.
Sonuna kadar varım.
Bak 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 nasıl güven geliyor. Yani bir özgüven geliyor, bir mütevazilik geliyor yani.
Ya sizin üstünüzde bir şey söylemek istemedim şimdi ama
Evet ben de
Challenge'larda bu kadar
yani
Evet, tamam.
özgüveni yoktu.
karşı tarafta bu kadar e, özgüvenli olunca benim de öyle altta kalmam
Ben anlamadım ki.
Aynen.
imkansız.
Bu saatten sonra parkur konuşacak. Ya bir şey söyleyeyim.
Ben çok konuşmayı sevmiyorum.
parkurlar.
O zaman bir şey söyleyeyim.
Elemelerde söylemiştim.
Ya sizin ne olur ilk oyunda canlı yayınlayayım o zaman.
Tamam mı? İlk sizi koyuyorum, bak onu da canlı yayın yapayım. Var mısın?
Tamam, ben varım.
Var mısın? Sen de var mısın? Yarım saat sonra falan olur nasıl olsa.
Var mısın yok musun'a geldik Survivor.
Tamam. İlk oyununuzda canlı yayın. Ay, ay, totale bilmiyoruz ama en baştan bir bakarız. Bana bu heyecan verdi bu ikili.
Ben de.
Gerçekten çok merak ediyorum hanginiz daha iyisiniz.
Acaba siz bana daha çok heyecan veriyorsunuz şu an gerçekten.
Teşekkürler. Ama alışacaksın böyle şeylere artık sen de. Yani dört aydır iyi kötü kamera görüyorsun.
Görüyorum ama
Peki. Tamam, siz o zaman hepinize teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
yeni takımımızı desteklemeye devam edin. Yeni.
Evet. Evet, gönülden başarılar. Gerçekten pırıl pırıl takımlar. Çok iddialı takımlar. Evet. Evet, seyircilerimize de teşekkür ediyorum. Seyircilerimize de teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel bir yayın oldu. Teşekkür ettiğiniz için. Aleyna ile Ayşe'nin e, ilk oyunundan e, bir bölümü yayınlayacağız. Sonuna kadar tabii yani yayınlayacağız. Bunu da söylemiş olalım. Hepinizi çok seviyoruz. Sağ olun, ilgi gösteriyorsunuz. Şu anda e, Dominik seyahatimiz de var bu arada. Biliyor musunuz? Daha bilmiyorsunuz. Bayramda Dominik seyahati var Türkiye'de. Evet, e, seyircilerimiz gelecek. Evet ama tabii kısıtlı bir sayı var. Özür dileyerek söylüyorum. Dominik seyahatine gelmek isteyen seyircilerimiz e, son birkaç gün ama yerimiz de kısıtlı. Sonra bana e, bir şeyler söylemeyin. Çünkü çok kısıtlı yer kalmış. Şimdi uyarıyorlar tekrar. Fazla e, söyleme, götüremeyeceğiz diyorlar. Evet, Dominik seyahati için son birkaç gün ama yerimiz de böyle çok az, yirmi otuz kişilik bir yer kalmış. O yüzden özür dileyerek gelemeyenlerden özür diliyoruz. Gelenleri bekliyoruz. Oyuna da getireceğiz. Bir oyun seyrettireceğiz onlara da, tamam mı? Evet. E, öpüyorum hepinize tekrar. En kısa zamanda görüşeceğiz. Oyunun ilk oyunun bir canlısını yaparız. Ben de merak ediyorum hangisi kazanacak diye. Ee, kim kazanır, kim kazanır diye düşünüyorum. Atakan gel şuraya. İki değerlendirme yapalım seninle. Gel çabuk. Kim kazanır?
Valla takımlar çok iyi oldu.
Onu demiyorum. Ayşe Aleyna söyle.
Başa baş gider ama Ayşe iddialı konuşuyor. Göreceğiz oyunda. İyi olan kazansın.
Favorin yok mu?
Hepsi aynı abi bizim için. Favori tutmuyoruz.
Vay, vay Atakan, duygulandırdın. Yani böyle insanlarla çalışmak öyle mutluluk veriyor ki. Evet, hepinizi öpüyorum. Sevgiler. Birkaç yorum okumak isterdim ama çok güneş var. Burada otuz dört derece falan hava. Ee, ama hepinizi sevdim bir kez daha söyleyerek sizi gökyüzüne doğru uğurluyorum. Kendinize iyi bakın. Sevgiler.